Eskişehir'den ailece komşularımızla beraber yola çıktık. Kütahya Tavşanlı babamların arkadaşını ziyarete gidiyoruz. Küçük bir gezimiz olacak.
Köpek var baksana yavru.
Burası Göbel Termal Kaplıcaları. Ahmet abinin misafiri olarak şimdi geldik bu.
Aynen.
Tavşanlı ilçesinde Kütahya'nın. Burada görmüş olduğunuz evlerin içlerinde havuzlar var. Termal suyu da faydalı. Ormanın dibinde, ormanın içine kurulmuş bir tesis. Havası da çok güzel. Daha önce babamlar burada kalmışlar. Biz de gezmek için geldik.
<laughs> Bak şu karşı evde de biz kaldık. Şu köşe merdivenli olan üstte.
Hangisinde? Parkın karşısıydı bak.
Oha.
Allah.
Oha. Yavaş. Burası mı? Baba.
Hı?
Burası mı?
Evet aşkım. Ama burası bayanlarmış. Sen girebilirsin, ben giremem ama. Erkekler ne taraf acaba? Ben kalırım. Göbel turistik tesislerine şimdi girdik. Az önce hamam bölümüne girdik. Burası şu arkadaki yer. Hamam. Buranın buradaki evlerle alakası yokmuş. Giriş ücretli. Şu an için 60 lira artı havlunuz ve alacağınız diğer bütün hizmetler için ekstra para veriyorsunuz. Ama günümüz şartlarında 60 lira çok uygun bir fiyat hamam için. Orman içinde güzel bir yer. Ahmet abinin çok övdüğü ve onun da müdavimi olduğu güveciyle ünlü bir restoran var. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Burada kısa bir gezi yaptık ve buluştuk Ahmet abiyle. Etrafı gezindik, bilgi aldık ve devam ediyoruz.
Ne ararsan hepsi var işte hayatım.
Elimizdeki bunlar peki.
Bakın İkram Güveç'e geldiniz.
Evet.
Güveçlerimiz ikramdır. Buyurun. Buyurun efendim.
Teşekkür ederiz.
Evet. Termalden çıktık. Ahmet abi bizi İkram Güveç diye çok güzel ünlü olan güveçleri bize yedirmek için getirdi. Ve burada yaklaşık bir 3 saat 4 saat öncesinden güveci sipariş vermen gerekiyor ki hazırlasınlar senin için. Bizim için de hazırlandı şimdi. 2 için randevu verdiler. Saat 2'ye çeyrek geçiyor. Hadi bakalım içeriye girelim bir. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Şöyle ben bakayım.
Şuraya.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Biz oturamıyorum hala.
Evet, şuraya oturalım. Onlar da oraya otursunlar. Sen geç şuraya. Sen köşeye yaslan bir.
Ya ben
Köşeye yaslan sen bir. Ha. Şeyde <laughs> Bilecik'te ben giderdim şimdi şeye Refik abi.
Buyurun siz de gelin.
Oo, ne iş yaptın Refik abi, Bilecik'e geldin derdim ya. Hoş geldiniz. Hep gelin böyle falan. Buraya mı? Ben
Sana
Bir duvar böyle dolu.
hiç gitmedim biliyor musun? Niye biliyor musun? Ciğeri sevmem.
sana yapıyorum telefon.
pidecilerde var.
Hiç sevmem.
Ahmet var, işte Ciğerci Ahmet'i, Bahattin
İşte onu diyorlar.
He, onu diyorum.
var.
Ama içerisini çok güzel yapmış.
Onu diyorlar.
Çok otantik.
Ha yok.
Sizin bu Kütahya'daki Ciğerci Ahmet Eskişehir'dekiyle aynı mı Ahmet abi?
Güzel şey çalar. Urfa havaları.
Aynı, aynı.
Aynı adammış.
Aklıma şey geldi.
Aynı adam.
Köfteci Yusuf.
Aynıymış bak.
He.
Eskişehir'deki.
Buradaki de aynı
Ha.
Köfteci Yusuf'un
öyle mi?
Kütahya'da açtı, ondan sonra Eskişehir'e açtı.
şeyi var. Buraya açılmış ya.
Bilmiyorum, sizin belki de yöresel düven dedikleri.
O.
Değil mi? Düven.
Evet evet o.
He.
Aynen.
Şu atı bağlıyorlardı şeyin üstünde
Ben
Çekiyor.
dolaştırıyordun, çekiyordu.
sen bindin mi ona?
O çocuğuken bilmez olur.
Binmemişsin. O.
Çok halamgilin
O zaman sen de eskimişsin.
Ben de çok bindim abi.
halamgilin çok şeyini.
Ha.
Köyde tabii.
Hepiniz gençmişsiniz be. Ben çocukluğumda bindim diyordum. Biz...
Sap toplardık. Arabanın üstüne atardık.
Ha.
Ben hepsini
O kadar yağlı yerler, bilmem ne yerler eskiler.
Tabii canım ya.
öyle olunca ne oluyor?
Yağsız oldu mu ya? Eskiden bizim çocukluğumuzda kasaba gidersin, yağlı tarafından et yiyecekmiş.
Otomatikman sen Türkçeyi benimsiyorsun tamamen. Ama sen Almanca konuş, ben seninle Almanca konuşayım, Yugoslavca konuş,
Dedem yolladı, babam yolladı. Adam böyle masanın altından keser yağı.
Yugoslavca biliyor musun? O nasıl bir şey?
Bizim oralarda
Bir tane koyuverir yani.
Öyle
Ondan sonra ağda sürerler.
Almanca daha kolay.
anlıyorum, konuşamam.
But kuzu bütün bütün gelirdi eve.
Okey.
Etsiz bir yem pırasayı bile dedem etle yer.
Çok değişik ya.
Etli yani.
Kako diyeyim ha.
Kızım da şimdi İngilizce dili alacak ama ne güzel çene tek tek alıyor.
Ben söyleyeyim, çüşüye mesela. Öyle alınmaz.
Ben ilk önce bir alayım da şöyle seçiyorum.
Kaburgalar efendim.
Tamam, kaburga.
Kaburgaları yağlı bölümleri.
Bu yağlı bölümleri.
Yağlı yağlı severim ben yağlı.
Yağlı seversen oradan al. Sen şey Allah aşkına kendinize de önce bir koyun.
Yenileri pek yağlı sevmez ya. Senin bu torun nasıl seviyor yağları?
Etçi. Bu etçi.
Ben etçilim, otçul değilim.
Ama çok koyma.
Tamam Ahmet abi.
Tamam. Çok oldu o.
Olmaz olmaz dur.
Hadi hayatım başla.
Çok.
Yeter mi?
Tamam başlayın. Başlayın abi.
Emirdağlılar göveç yapar ama gövece böyle şey biber.
Abla başla.
Tamam oğlum, hadi başlayın.
Suyundan al.
Niye bekliyor?
Tamam alacağım, sen koy bir.
Ha.
Ha, esas suyundan koy.
Hadi hadi. Tamam koyacağım.
Suyu da lezzetli.
Bunlar küçük hayvanlar.
Bunun en önemli suyu.
Erkeği bunlar.
Herkes ilave yapabilir.
Erkek.
Erkek.
Keçinin erkeği.
Ne güzel bak erkeç.
İçecek ister misiniz? Ayran, kola,
Ben ayran alırım.
Ayran.
şalgam.
Ayran olsun. Ha şalgam.
Acılı şalgam bana.
Sizin şalgam.
Kalk biraz.
Bu çekimler için P'ye maaş veriyorum ben.
Suyundan al Fatih, suyundan.
Evet, suyundan da alayım değil mi?
Özelliği yok.
Evet. Ağzımın suyu aktı.
Benim de aktı.
Çok güzelmiş maşallah. Evet. Şeyi.
Bizim orada patlıcan, sarımsak, bol et Emirdağ'ın, Emirdağ'ın, Emirdağ'ın.
<laughs> Bizim orada dediğin Emirdağ'da. Tamam. Afyon Emirdağ'da.
Emirdağ güveci var ya.
Emirdağ güveci işte bizim Emirdağlılara sordun neyin meşhur diye güvecimiz meşhur derler.
Biber.
Orada da işte bol sarımsaklı böyle bol acılı genelde acılı yapıyor.
Bol sarımsak oluyor değil mi?
Çok acılı yapıyorlar.
Hı hı.
İçinde sebze karışık. Genelinde hep et çoğunlukta oluyor.
Ne?
Evet, güveç denince genelde aslında ben de onu biliyorum.
Ben çok beğendim. Yok, ben de onu yedim.
Belki o da hani Afyon'dan kaynaklı.
Patlıcan. Ben yedim işte, bu da çok güzelmiş dedim.
Yani şey gibi, türlü gibi düşün.
Aynen aynen aynen.
Yani içinde böyle sebzesi olur.
Sebze, sebzeli et çoğunlukta oluyor.
Onun içerisine evet et çoğunlukta olur.
Acı olur.
Kendi yağında yavaş yavaş.
Aynen.
Aynen.
Genelinde de bunu fırınlara yaptırıyorlar. Ben de normalde patlıcanı sevmem ama güvecin içinde bir güzel oluyor.
Hala yerim ama yiyemiyorum.
Acıyla beraber hiç yani bana mısın demiyor.
Evet.
Ustama da sor. Emirdağ'ın güveci mi meşhur, sizin güveciniz mi meşhur diye.
Hadi bakalım. Hadi bir de onu çarpıştıralım.
Merak ediyorum ne diyeceği.
Kayseri'nin sucuğundan
<laughs>
Ama sizin orada türlü
sonra.
<laughs>
şeklinde. Türlü şeklinde.
Bizim Kayseri'nin sucuğuna laf yok.
Ben 2005'te meclise sunum yaptım. Şu anda külliyenin olduğu yer.
Evet.
Orman çiftliği mesela.
Hı hı.
Orada yapmıştım.
Evet.
Güveç deyince onlar tabii patlıcan fasulye falan,
Beklediler.
Aynen.
patlıcan fasulye gibi şey yaptılar. Güveç beklediler. Bakanlar işte Gürallar orada bir sergi açmıştı. 2005 yılı yani öyle hatırlıyorum. Onlar bakıyorlar şimdi içinde patlıcan, fasulye, bezelye gibi bir şey bekliyorlar. Ben güveci koyunca hemen diyor paket, paket, paket. Yani bizim yöresel yemek kültürümüz çok zengin. O zaman için işte sunum yapılmıştı. Gediz'den Tarhana geldi. Kütahya Gediz. Kütahya'dan Cimcigaşı geldi. Bizden güveç gitti. Simav pazarlardan Napolyon kirazı gitti. Yöresel yemek tanıtım vardı bizim mecliste.
Meclise de götürdü Kemal Bey.
Ya onu anlatıyor ya.
Evet evet.
Vallahi bak.
Yani en az zaten 6 saatte pişiyor. Ortalama 20 kilo bir etten 10 kilo güveçlik çıkıyor. 10 kilodan da 6 kilo çıkıyor. Yani etin her bölümünü kullanmıyoruz. 10 kilo alınca en az %40 fire veriyor.
Doğru.
%35, %40 iri kemiklerini kullanmıyoruz. Dana etinden
Gördün ya abi.
Ha.
300 kilodan 15 kilo falan güveçlik çıkıyor boyun kısmından.
Sinirlerini falan hepsini ayırırlar.
Yani her tarafı güveç olmuyor.
Buranın halkı genellikle keçi etini mi yoksa dana eti mi?
Tabii tabii keçi doğal. Özellikle Bursa'da yani Bursa
Bu keçi mi?
Evet.
İşte ben bunu da
çok geliyor buraya.
Keçi taş.
Aynen haklısın.
Ya doğal besi yaz kış.
Bizim şeyde de çok.
Bir de bizim burada yörükler yapıyor.
Selçuk'ta.
Dağda kalıyor.
Bak o keçe ondan al.
Mesela yörükler böyle ormanın içinde çadırlarla böyle geriyorlar.
Al bu keçindir bak. Ne?
Çünkü adamın 1000 tane hayvanı var.
İyi tamam aç.
Nereye koyacak? Köy merasından kiralıyor onları.
Al suyundan falan bak.
Yıllık olarak falan işte.
Öyle.
Doğal besi tamamen.
Hızlı yedim galiba güveç.
Benim yüzümü kara çıkarttın.
Özellikle keçi.
Ben seni daha çok yerdim ya.
Kuzuyla dana normal besi.
Aynen.
Valla ben bunu
Yani
Keçi etin dana etinden güzel olmuş.
bitirdim yani.
çok yani siz yediniz şimdi yani.
Tadı bana deseydin bu
Evet, daha güzel.
He?
keçi eti deseydin
Yemezdin.
Anlamazdım.
yemezdim.
Ben ilk geldiğimde öyle yaptım.
Aynen.
Evet.
Çünkü bizim o taraflarda şey diyorlar.
Yanıldım.
Değil mi Ercan?
Keçi etini yiyen insan inat oluyor diyor.
İshal eder. İnat, evet evet. Aksi olur. Aksi olur.
Aynen, aksi inat oluyor diyorlar.
İnat. Hoş geldiniz, buyurun.
Duyuyorsun değil mi?
Bizim ağırlık Bursa'dan çok müşterimiz var. Bursa, İnegöl.
İnat oluyor. Biz içteyiz
Ben zaten
Ha bak Bursalılar geldi.
ya.
<laughs>
Hayır işte biz içteyiz ya.
ha, daha da
Keçi güveci yemeden gitmeyin dediler.
Vallahi iyi yani size yeter, bir 10 kişilik güvecimiz kaldı zaten. Genelde bizim %90 burası rezervasyonlu.
Az mı yağlı aşkım be? Ben de
Ağırlık olarak var var. Size yeter. Bir 10 kişilik falan kaldı. Çünkü ayıttırıyor millet.
Kaçta açılıyorsun?
Hafta içi 3 gibi, hafta sonunda 4.
Kaçta bak? Evet.
gideyim mi?
Ama servisimiz 6'ya kadar devam ediyor. Yani genelde ayıttırıyor.
Evet.
Gideyim diyorum.
Bunun hazırlığı çok zor. Yani en az 6 saatte pişiyor. En az 4 saatte kılını temizlemesi.
Dün ben tembih ettim. Sen telefon ettikten sonra ben aradım bunu.
4 saatte 4-5 personel anca hazırlıyorsun.
Ha.
Çok güzel olmuş, elinize sağlık.
Afiyet olsun. Bir porsiyon vereyim abi.
Ahmet abimizin sayesinde bugün keçi güveci de yedik.
Bir tane vereyim, yetmezse ilave ederim. Yağlı yağsız normal.
Sağ ol abiciğim.
Aynen. Keçi yememiş.
Çok yağlı olmasın. Tamam.
Gibi evet şimdi yedikten sonra farkına falan oluyor bazen.
Normal yapayım.
Tek gene fazla şey yapmadık. Bilmeyerek yediğimiz.
Ya keçi en iyi yeri yiyor orada ağaçın,
Şu anda kesin
Oğlak eti efendim. Yağını,
Evet.
çalını, çırpını
sinirini temizliyoruz.
Tabii, tabii ya.
en güzel yerini yer.
Kasaptan geldiği gibi işlemiyoruz tabii onu.
Dediğim gibi hayvanın en güzel şeyi yani.
Yağını, sinirini temizliyoruz, kılını temizliyoruz.
En güzel yerlerini keçi yiyor ormanın.
Ondan sonra pişirmeye geçiyor efendim.
Tabii aynen.
Bir de sığırın yetişemediği yerlere, dağlara falan çıkıyorlar ya. Oradan
Aynen.
Tabii tabii.
Dedik mi artık erkeç.
lezzetli yani.
Erkeçi evet.
Selçuk'un da meşhur biliyorsun erkeçi.
Erkeçi vardır o taraflarda, evet.
Ha.
Bizde de yapıyor ya kız Migros'ta çocuk.
Alacağız.
O gün koymuş erkek geldi diye. Var şimdi var, zamanı var şimdi.
Al artık.
Yapıyoruz ya, yapıyoruz. Biz de yapmadık mı şeyde, yukarıdaki evde kaç kez tandır.
Hmm.
Şimdi şöminede yaparız.
Oho.
Ahmet abi gelirsin umarım. Benim de o İzmir Selçuk'ta, Efes'te bahçe var.
Selçuk'a.
Çok geçiyordum oradan. Oraya çimentoya çalışıyordum. Şimdi bırakınca işte bir senedir falan o tarafa gelmiyorum ben.
Uğradığımız yok de.
İşte
Öyle.
Ha?
tandırı sen de anlatabilirsin.
Heh.
Kaymak yerler.
Tandırı nasıl yaptığımızı.
Fırında yapıyorum ben. But alıyorduk. Onu böyle güzelce bir tuzla ovarım.
Kendimize yaptırıyoruz, veriyoruz ama bu kendi yaptığını tutmuyor.
Bundan sonra yararım aralarını.
Değil mi?
Sarımsakları güzelce ne.
Ama işte odunda pişmesi,
Ben onun için sen etini de al derim ona.
Ondan sonra fırın kağıdına, folyoya güzelce ne kendi
odunda pişmesi önemli.
Evi de yukarısı zamanında inip karıştırıyor, alt üst etmesi lazım.
yağınla şeyi yakardım bahçede, tandırı yakardım. Güzel yanardı o.
Gece iniyor mesela, alt üst ediyor bunları
Ondan sonra
Evet.
o.
Tandır dediğin nasıl?
biraz köz. Fırın, bahçe fırını ya.
Fırın ha, bahçe fırın, tamam.
Bahçe fırını. Ondan sonra o biraz köz olur. Fırında iyice kızardı. Ateş orada, şey burada koyar. Kapatırdım ağzını. 2 saat, 2,5 saat, 3 saate yakın o böyle yavaş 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 yavaş. Ondan sonra tepsiye getirip şöyle lap çekerdim. Ustam bak dinliyor orayı. Biraz bizde de var aşçılık. Ondan sonra
Abi sen zaten gurmesin ya, ben seni biliyorum.
<laughs> Aynen.
45 sene fazla değil. Ondan sonra şöyle bir açarsın onu. Önce bir dumanı gelir mis gibi. Ondan sonra onun üzerine bir pideleri şöyle dizersin. Tamam. Sonra senin ellerini, <laughs> tamam, benim de gözlerimi bağlasın. <laughs> Çok güzel olmuş ama eline sağlık gerçekten.
Tandır o zaman
Aynen aynen, çok güzel.
tandır ustam yöresel mi oluyor?
Sağ olun.
Tandır benim bildiğim tandır kuyuların içinde, kuyuların içine ateş atıyorlar değil mi? Onun içine indiriyorlar.
Ya o askı da evet.
He, kuyunun içine sallıyorlar.
Kuyunun içine yani yöresel o,
Ateş.
Ha, yöresel
yöresel.
He.
değişiyor.
Bak bizim bu da en az 7 saatte pişiyor. O da 15 kilo civarında. Eğer 20 kiloyu geçerse 10-11 saatte pişiyor. Kebap kendi suyundan, onda bir gram su yok yani.
Sağ ol canım, elinize sağlık.
En az dediğim gibi 20 kilo civarında 11, 15 kilo en az 7 saatte pişiyor. Abi vallahi yani kanalların hepsi geldi.
Vedat Milor. Vedat Milor gelir ama.
Biz de hem güveç yaptığımız için aynı zamanda kebap yapıyoruz işte bu tepsi kebabı. Bizim fırın sürekli açılıp kapandığı için uzun sürede pişiyor. Biz de sıvasak ağzını o zaman 5 saat 4 saatte pişer.
Ha.
Özelliği burada şimdi.
8-9 sene çalışan dükkan açtım.
Burada en güzel, burada ayıklıyorlar cebe sinirlerini. Hepsini temizliyor, bilmem ne yapıyor. Diyor ya %35 bire veriyorum diye.
Evet.
Ya.
Evet, ben şimdi biliyorum arkadaş orada çalışıyor.
100 kilo et alırsa 35 kilosu gidiyor yani. Yağı, bilmem hepsini ayırıyor.
Bu kalanlar ne oluyor arkadaş?
Kaynatıyoruz abi, et suyu olarak kullanıyoruz.
Yani.
Ondan sonra da sokak hayvanları.
İşte ne güzel bak. Vallahi helal olsun.
Kemal'cim şimdi senin dediğin zamanda yetişen ustalar ile şimdiki zamanda yetişen ustalara bir bak. Ben en son 2,5 sene falan şeydeydim, Antalya'da Kemer'de bir arkadaşın otelindeydim. İlla gel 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 dedi. Gittim ben de.
İşletmeci olarak.
Tabii işletme müdürü olarak gittim ben. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak o otellerde binlerce lira döküyorlar ya o aşçıların eline. Çok yazık, günah.
Bak yaptıkları hiçbir şey yok. Her şey hazır. Her şey hazır geliyor, hazır.
Fabrikasyon. Hazır geliyor.
Çorba çeşitlerine bir Knorr'un 10'ar kiloluk çimento torbası gibi torbalarda. Her çeşit çorbası abiciğim. Bütün sebzeler, meyveler haşlanmış geliyor. Sebzeler, kuru bakliyatlar. Efendim sosları bilmem, kremaları bilmem şunları bunları hazır geliyor. Sadece onları kafayı çalış biliyorsa karıştırıp millete sunmak.
Tencereye döküp
Başka yaptıkları hiçbir şey yok. Yani 76 sene biz elimizle Rus salatası yapardık. O şeyini tutturmak için, yani kıvamını
Kıvamı.
mayonez.
tutturmak için 3 tane yumurta, zeytinyağı, limon suyu hazır. Bütün her şeyini haşlarsın. Orada uğraşırsın, bir gider hadiye dökersin. Bir daha başlarsın falan. Onu tutturursun. Ondan sonra haşladığın, kendinin haşladığı yumurtasına her şeyini koyar. Rus salatasını yapardın.
Şimdiki ne fabrikasyon?
Her şey, şimdi getiriyor kremayla tenekeyi boşaltıyor. Haşlanmış sebzeleri karıştırıyor. Düzeltiyor. 2 tane de maydanoz sokuyor kıçına.
Al sana Rus salatası.
Buyurun Rus salatası. Böyle oğlum, böyle yani. Şimdiki şeyler böyle yani. Ustalar böyle. Senin zamanında bak sen sandalyede uyudum diyor. Herife şimdi ha.
Abi 5 yıl ya, 5 yıl bir gün değil bak. 5 yıl böyle sandalyede ters koyduğum şekilde hani yazları orada, kışları fırın. Bak soba dahi yaktırmıyor patron. Yok yani, imkan yok.
Ben ustayım diyor. Giyiyor orada. Yaptığı da hiçbir şey yok ha. Ahmet sen sosu koy. Mehmet sen onları koy.
Direktif vermek.
Bunu yap. Elini alıp da bir soğan doğramazlar. Tamam işte o adamlar da getirirsin orada koyarsın. Baş usta dersin. İşte burada Türkiye iki tane lale meşhurdur. İşte Türkiye şeyi ben baş ustayım diye orada gezerler. Ama gel bir makarna kes desen kaç tane yumurta kesip ne kadar hamur atıp elden makarnayı kesemez.
Ya biz tulumbayı kendi elimizde yapıyorduk. Böyle onun özel şeyi, lastik şişiren şeyleri vardı.
Tabii canım. Böyle basarsın.
Ha, onunla basardık böyle.
Böyle çevirirsin bilmem ne.
Ya ilk onu usta, ilk onu yaptırdı bana. Ya dedim usta. Ve çıraklığa başladığımda bulaşıkhane tabii eskisi gibi nizami değil. Böyle biraz yüksek, tamam mı, yapmışlar. Domates kasasını getirdik. İçini düşersin diye tahta çaktı arkasını. Usta yetişeyim bulaşık yıkayacağım diye.
Ya ya.
Düşün boyum yetmiyor yani, 12 yaşındayım. Yani ama işte görüyorsun şimdi.
Ama o insanların da elinin lezzeti bir değişik oluyor yani.
Meyvesini büyüyünce alıyorsun. Tabii tabii yani.
O senin kendi işinde olduğun için öyle elinin lezzetini veriyorsun ama sen diğer bir tarafta olsa hani sallama başını al maaşını olsa bu kadar uğraşmaz.
Onların
Sen şimdi ne yapıyorsun?
Yani.
Onun diyorum ben kılını bile cımbızla çekiyorum diyor.
Tabii bir de ben el geçireceğim oradan bak.
Yani.
Arkadaşların hazırladığını ben geçireceğim
Bir de sen geç.
Kendini
tabii.
Ya.
getirecek, tamam.
Yani.
Çünkü kıllı bir hayvan bu, öyle temizliği zor.
Tabii.
Orada ben kemiklerini çıkarıyorum bunları.
Tabii tabii.
İçine karışıyor hayvan kesildikten sonra.
Ha.
Normalde kasap da temizliyor bunu.
Tabii.
Kıllı bir hayvan yani, mümkün değil.
Maalesef o şeyin
Yani hamurla da yap olmuyor. İlla elle olacak.
aynen elle olacak değil mi?
Çünkü kıl yapışınca şimdi sen Allah'a şükür bizim 25 yılda belki 2 kişide kıl çıkmamıştır.
Tabii tabii doğru.
Öbür türlü var ya günde 20 kişide çıkar.
Olmayacak abi işte yani.
Ama dikkat etmek
Olduğu zaman senin belki hani miden kaldırır ama %90'ı kaldırmaz şu anda.
kaldırmaz tabii.
Tavşanlı'dan ayrıldık. Şimdi Kütahya'ya geldik. Kütahya'da bir AVM'ye girdik. Burada biraz dolaşıp geri döneceğiz.
Kütahya İzgövaş'ın dönüşü. Burada Recep Erman yazıyor. Recep Erman.
Teyzesi dolu
<laughs>